Merhaba arkadaşlar. Ee, demin videomuz yarıda kalmış. Şey, <laughs> işlemi bitirdikten sonra fark ettik maalesef. Ne yaptık? Size gösterdiğimiz pompayı topladık. Yağını falan koyduk. Keşke oraları da çekseydi. Elle yağını falan koyduk. Teste de verdik bunu. Çok rahat dönüyor. Yağını pompalarda, yağ değiştirdiği zaman kol kıran bir pompada yağını her zaman, yani şu krangı düşünün. Krangın üstünü kapatacak kadar yağ koyun. Yani normalde çizginin yarısıdır ama fazla koyun. Neden? Pompa kol kırdığı için iyice yağlaması lazım. Bir de e, kol kıran pompaya yağını mutlaka bir hafta sonra değiştirin. Yani işte ben yağ yeni koydum bir ay daha kullanırım diye düşünmeyin. Çünkü işte çapak kalıyor ve karıncalanma yapıyor bilyalar. Seramik pistonları mutlaka silin. Bunları Loctite döküp sıkıyorum ben. Teflon kullanmıyorum. Loctite hem gevşeme mukavemeti olmadığı için hem de donduğu zaman sızdırmazlık özelliği de var. Seramikleri silin, ön bloğuyla takın. Tavsiyem odur size. Yağ keçelerini değiştirdim. Keşke o işte. <laughs> Siz göreceksiniz diye yağ keçelerini değiştirdim. Maalesef e, dahil ağızda olduğu için videoyu yarıda kesmiş. Onu yine başka videoda size çekeceğim. Sözüm olsun. Mesela bu pompada sıfır bir pompa. Yani şöyle göstereyim. Yani şu kartın temizliğinden anlarsınız. Daha bir aylık. Bunu kargoya vermişler. Bizim bir firma arkadaşımız var. Aynı bu işleri yapıyor. Kargoda kargocu arkadaş bunu böyle bırakmış. Ve tıpadan yağ akmış, boşalmış. Alan arkadaş da makine yeni. Fişe takıyor, kullanıyor. Bir saat sonra makine takır tukur sesleri geliyor. Basınç düşüyor. Gönderiyorlar İstanbul'a geri. <laughs> Bir bakıyoruz kol kırık. Ee, içinden çıkan kol da bu bakın. Şu. Kırmış yağsızlıktan dolayı. Söktük, temizledik. Kollar, o kol değişecek ama şimdi biz bunu onun gibi hemen toplamayacağız. Neden? Bu krakta şurayı görüyorsunuz. Bak mat, parlak, parlak. Biz bunu tornaya göndereceğiz. Buna parlatma işlemi uygulanacak. Ki taktığımız kolon bir a, a, şey olsun. Mantık şöyle. Çok rahat. Çok rahat. Bunda hem bir ufak boşluk yapmış hem de bir karıncalanma yani. Şunların gibisinde yağ gibi gitmiyor. Bu da yeni taktığımız kola zarar. O yüzden onu tornacıya göndereceğiz. Tornadan sonra toplayacağız bunu. Bunu toplarken size yağ keçe değişimini de göstereceğim. Çünkü en baştaki, yani şu kamera odaklarsa siz de görseniz bakın. Birinci keçe çok güzel. İkinci yer çok güzel. Üçüncü yerde bir erime var. Şurada. Görebilir misiniz bilmiyorum. İnşallah görürsünüz.
Bunun keçesi de değişecek. Dediğim gibi e, video böyle yarı yarı olduğuna, olduğundan dolayı kusura bakmayın. Bundan sonraki süreçlerde yine videolarımız gelecek. İşte ön blok videosu, keçesi bob nasıl değişir, e, yıkama makinelerinin arızaları nedir, tetikli makine nasıl yapılır, makine tetikliği çevrede ne zararı ne karı vardır, bunların hepsini anlatacağız. E, bu süreçte sizden istediğimiz bize destek olmanız, abone olmanız, videomuzu beğenip yorum atmanız bizi daha mutlu eder. Ezan okunuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu sürede istediğimiz bu. Ee, bir sorunuz, bir probleminiz olduğunuzda bize YouTube'dan da, Facebook'tan da, telefondan da ulaşabilirsiniz. Problem yok. İnsan bir şeyi paylaşmakla büyür. Paylaşmadan hiç kimse büyüyemez. Bu bilgi benimle toprağa gidecek hali de yok. Biz de bu bilgileri zamanında birinden öğrendik. Kendimiz de araştırdık, geliştirdik, yapıyoruz. Çok çalıştığımız yerler var. Ee, İstanbul'da Doğuş Oto gibi, Borusan Otomotiv, B M W gibi çalıştığımız firmalar var. Allah hepimizin gönlüne göre versin. Ee, telefon numaramız beş yüz otuz sekiz yüz yetmiş iki yirmi sekiz on beş. Ee, Serkan Usta ve Sezai Ustamız var. Sezai benim, Serkan Usta diğer ustamız. Yardımcı oluruz. Yerimiz İstanbul Tuzla'da. İstanbul içi Anadolu Avrupa yakasında yerinde hizmet veriyoruz. İzmit'te hizmet veriyoruz yerinde. Tekirdağ'a gidiyoruz. İl dışına da gidiyoruz ama e, bu biraz müşterimize maliyetli olduğu için genelde il dışında oralarda çözdürebileceğimiz birileri varsa ona çözdürüyoruz ya da parçasını gönderiyoruz. Şöyle yap böyle yap anlatmak suretiyle iş yapabiliyoruz. E, takdir edersiniz ki buradan atı-, atıyorum bir işte Trabzon'a gideyim, bir Diyarbakır'a gideyim. Zaten yol masrafı bin bin beş yüz liraları buluyor. O yüzden <laughs> gidemiyoruz, takdir edersiniz ki. Ama dediğimiz gibi telefondan bir yardımcı istediğinizde her türlü yardımcı oluruz. Elimizden geldiği kadarıyla bilgimizin dahilinde neyse. Bir şikayetiniz olduğunuzda bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Pandemi sürecinizde sağlıklı, mutlu kalın.